Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir borsa airdrop'undan bahsedeceğim. Bahsedeceğim borsa Trubit borsası. Trubit borsası yeni kayıt olan kişilere bu etkinlikten 2 adet çark çevirme hakkı veriyor. Çarkımızda neler var? 100 Dogecoin, 0.05 Bitcoin, 1 iPhone 14, 10 dolarlık spot fee ücretlerini karşılamak için bir kupon veriyor. Şimdi borsaya üye oluyoruz. Üye olduktan sonra buradan iki kere çevirme hakkımızı yapıyoruz. Daha sonra ekstradan 10 dolar değerinde herhangi bir kripto para yatırımı yaparsak ekstradan 2 spin hakkı daha kazanıyoruz. 2 spin hakkından sonra arkadaşlarınızı davet ettiğinizde arkadaşınız kimlik doğrulama yaparsa bir adet çevirme hakkı daha kazanırsınız. Ayrıca arkadaşınız 50 dolar değerinde hacim yaparsa hem ona hem de size 5 dolar değerinde çekilebilir bakiye ekleniyor. Burada diğer görevleri de görebilirsiniz. Şimdi nasıl 5 dolar kazanacağımız kısmına gelelim. Şimdi 5 doları kazanmak için şurada gördüğünüz gibi ilk öncelikle kayıt oluyoruz. Aşağıda linki bırakıyorum yorumlar kısmına. Daha sonra buradan profil kısmından ID kısmından kimliğimizi doğruladık. Doğruladıktan sonra balance kısmına gelip cüzdanımıza 10 dolar, 15 dolar, 20 dolar ne kadar bakiyeniz varsa öyle bir bakiye atıyoruz. Daha sonra mesela örnek vereyim 10 dolar attınız, 6 kere al sat yaptınız. 50 dolar hacime ulaştınız. 50 dolar hacime ulaştıktan sonra bir iş günü içerisinde bir gün sonra ödül hesabınıza yatıyor. Ben şöyle göstereyim. Benim arkadaşım 50 dolar değerinde hacim yaptı. Bana 5 dolar, ona 5 dolar ödülü verdi arkadaşlar. Ben çekim yaptım. Herhangi bir sorun olmuyor. Direkt Binance hesabınıza çekebilirsiniz dilerseniz. Şöyle grubumuz var. Telegram grubumuz. Hepinizi buraya beklerim arkadaşlar. Birbirimize yardımcı oluyoruz. Burada ilk airdropları burada paylaşıyoruz. Herkes gelip birbirine yardımcı olabilir. Hepinizi bekliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.